Merhaba genç bilim insanları. Bugün sizinle deterjanın nasıl temizlediğini görebilmek için deterjan nasıl temizler deneyini yapacağız. Deneyimizde kullanılacak malzemeler: renkli yağımız, deterjanımız, şeffaf plastik bardağımız, iki adet kulak pamuğumuz. Su bardağının yarısına kadar su koyup içine boyanmış yağı döküyoruz. Yüzeye yayılmış olan yağ, deterjana batırılmış kulak pamuğunu değdirdiğimizde boya etrafa kaçacaktır. Deneyimizde gördüğümüz gibi kirli çamaşırlarımızda veya bulaşıklarımızda bulunan lekeler aynı boyalı yağın deterjandan kaçması gibi kıyafetlerimizden veya bulaşıklarımızdan uzaklaşır. Evet arkadaşlar, bir deneyimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalın.